Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Bugün farklı bir arazideyim. Yıkıntıları görüyorsunuz. Burası kaleymiş galiba. Şöyle bir seksen doksan var. doksan falan var. Kazmazdım normalde de. Kazdım. Çıkanlar bunlar arkadaşlar. Yani tarih tarihtir. Yapacak bir şey yok. Yıkıntı her taraf. Şuralar duvar. Şurası bayağı belli oluyor yıkıntı oldu. Artık bugün buradayım. Tek başımayım. Benim kayalık alan olduğu için kızımı getirmek istemedim. Yılanlar çıkmıştır. Aman Allah korusun. Tek başımayım bugün. Tekim. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sinyal bulduğum zaman ya da kazdığım zaman ne olup olmadığını gösteririm. Şimdilik görüşürüz. Şu taşlarda güzel bir sinyal buldum. Dört taraflı. kırk elli. Roma tuğlası. Demek ki Roma ölen yerine mi geldik? Ya da Bizans. İkisi de aynı zaten. Taş. Her taraf taş. Hı. <clears throat> Mükemmel bir parça. Broş mu? Bronzlu. Mükemmel. Görüyorsunuz, mükemmel.
Burada arkadaşlar makine çok şey yapıyor. Mesela şu Roma tuğlalarına falan bu pointer ötüyor. Bak şu an ötmüyor. Bazılarını ötüyor. O kadar mineralli ki ötüyor yani. Yeni sinyalde görüşürüz. Yalan dolan kandırmaca yok. Arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan da bir sinyal alalım. Bakalım. Ne varmış? Ya, taş mı var? Taş. Koca olan bakalım. Orada. Küçük olanı noktalasın. Küçük birader. Şuradaymış. Ya. Benim mi gözlerim görmüyor? Bu yandan gitti. Evet. Oo. Taş zannettiğim şey bayağı da ağır. Bronz parçası. Bunu ısıl para bastık. Üzerine Tektekcitv diye. Güzel kondisyon yaparız da. Neyse. Bu da olur. Olmaz diye bir şey yok. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Güzel bir sinyal gerek geldi ama maşallah diyelim şuna bir, bir maşallah hak etmiş.
Roma çivisi, nal çivisi değil. Yani nal çivileri de aynı buna benziyor. Şapkalı mantar çivi ama bunlar, bunların böyleleri de inşaat alanlarında kullanılıyor. Mesela burası adam bunu çakmış, şuradan bükmüş. Galiba burada ev gibi bir şey varmış. Zaten şöyle baktığınız zaman da belli. E, temelleri falan var. Temel demişim, duvar taşları falan var. Galiba böyle bir şeymiş bu. Yani işte bakın. Hangi makine bunu ötmeyecek? Onu şaşarım toprağın içinde. Elimine boyutlandırın isterseniz, bakın ne kadar büyük. Devam. Merhaba arkadaşlar yine. Bakın. Şu Roma küpü. Mineral o kadar yoğun ki. Pointer buna ses veriyor. Bakın. Bakın. Ama buna makine vermiyor. Büyük makine vermiyor. Şöyle bir sinyal almıştım. elli ile altmışlı. Hemen kazandayken fark ettim. Gerçi daha önceden de biliyordum da yine de göstereyim. Bilgi iyidir. Ha, o küpün içinde param var, yok. Boşuna da uğraşmayın yani böyle. Belki zannedenler olabilir. Evet, kazdık. Evet. Haç koleksiyonuma birini daha eklerim inşallah. Bir haç daha çıkar. Hadi. Sen miydin? Beni böyle zıplatan sen miydin? Bakır. Bakır parça. Yine bakayım ya. Ufak tefek sesler geliyor. Roma küpüne geliyor. Başka. Hani bir haç diye sevinmiştim. Haç çıkmadı. Keşke bir haç daha bulsam. Yok. Tıt tıt dediğine bakmayın. Şeyler ötüyor. Küplere. Mineral çok. Neyse arkadaşlar, devam.
Evet arkadaşlar, bu çivilerden level atlamaya başladık. Acayip bir şey. Acayip bir çivi türü. Bir dakika. Şöyle şöyle. Kaynak yeri yok. El yapımı. Gayet de sağlam kalmış. Ben bunu alır mıyım? Alırım. Köpek halkası falan mı ki bu? Sivri. Aa, bilmiyorum ki. Yani bakayım. Devam. Ya arkadaşlar. Çapa bizim gevşedi. Şunları, şu bulduğum mantar çivileri çakıyorum. Çapaya. Tam şuraya kazıyorum. Fırladı gitti ya. Taş yok mu taş? Elim, elim değil bir telefona. Bakayım mı? İyi. Biraz sinyal aldım. Evet. Pointer çıkmış. Şurada bir şey var gibi. altmış sekiz. Bu ne ya, çivi mi bu? altmış. Vay, başlayacağım ha. Evet ya. Aha. Halka parçası. Ama de öyle vermedim ya. Yani karıştıralım.
Hakan'ın parçası mı ki? Diğer taraf. Burada yeşil bir şey. Ha. Yeşil bir şey var derken derken bronz düğmemizi bulduk. Toka arkadaşlar. Elbise tokası. Var mı başka bir şey? Biraz gitti de. Hadi, hadi. Tuğla'ya mı gitti de ya? Yüzde doksan tuğlaya gitti de. Ne güzel. Tokayı bulduk. Kapatalım. Görüşürüz arkadaşlar. Yeni sinyalde. Ben baştan bir söz vermiştim değil mi arkadaşlar? <coughs> Ne çıktıysa onu göstereceğim diye. Ne çıktıysa. Bakın. Bakın gözleriniz bayram etsin. Yenice taptaze Osmanlı parası. Osmanlı'yı nereden şey yaptın derseniz üzerinde tuğrası var. Osmanlı gümüşü. Allah herkese nasip etsin. Ama şurada çıktı. Bunu atalım cebe. Atalım. Vallahi bir suyum içeyim. Vay, su da iyice ısınmış. Bakın arkadaşlar manzarayı nerelerde, dağlarda, uçurumlarda. Hemen şuradan çıktı. Ben çok kötü rüzgar var, çekmedim. Ama bir söz verdim ben size. Altında olsa göstereceğim diye. Değil mi? Tuğla ötüyor. Arkadaşlar bu Simplex. Kimi beğenebilir, kimi beğenmeyebilir. Ama Simplex değil yani Bulgar yapımı e, ekransız makine bile olsa öğrendikten sonra, tecrübe kazandıktan sonra, sabır ettikten sonra her şey oluyor arkadaşlar.
Bir dahaki sinyalde görüşürüz inşallah. Bu sefer de şeyi bulurum, sarıyı. Onu da göstereceğim ya. yüz yılı yatsam hapishanede onu da göstereceğim. Neden? Ben bir söz verdim. Benim prensibim budur. Ne söz verdiysem kendime zararı da olsa yaparım. Zaten bu zamana kadar hep kendime o, o zararı. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Evet, güzel bir sinyal. Yalnız çok rüzgar arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle kaldırayım mı? Şurada. Bu parayı mı kırdık dedim, değil. İnşallah paradır. Rüzgarla tam tepedeyim. Yorulmadım ya. Böyle çevire demir olmaması lazım. Bu, bu ölçüye göre. Allah kahretmesin demir. Başka? Vallahi demir çıktı. Bakalım bir. Evet, oymuş. Vay be, demire böyle ses verdi ya. Neyse. Demirmiş arkadaşlar, devam. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bakır. Okucu. Bayağı bir bükülmüş ha. Neye çarptıysa. Güzel bakır. Güzeldir mi ama sıkıntı yok. Orijinal gibi yaparım. Roma. Arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki sinyalle.
Evet, toncu arkadaşlar özel işaretler buldum. Üç tane oyma. Ha, bunlar insan eli. İnsan eline işlenmiş oymalar. Üç tane. Bir, iki, üç. Üç tane oyma arkadaşlar. Bakın. Toncu arkadaşlar. Karşısı duvar. Sur duvarı. Kale. Bu tarafta tarla. Şöyle göstereyim ben. Bakın işte. Ha, etrafını da çekeyim iyice. Bakın. Biri bunu buradan devirmiş. Hangi akla hizmet? Onu bilmiyorum. Bakın işte. Etrafı göstereyim. Toncu arkadaşlara. Kayada bir ne diyorlar bunlara? Çizgi, çizgi var. Ama şunlar gerçekten yapmaya benziyor. İnsan eline. Toncu arkadaşlara çözmeleri rica olunur. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Evet, bugünküler bunlar. Hasılat. Ne olduğunu bilmiyorum. Bilmediğim şeyin yorumunu da yapmam. Ama şunu biliyorum. Okucu. Bronz. Bayağı bir darbe görmüş. Şurada o zamanki elbise tokaları arkadaşlar. Şu evet, en güzeli. Osmanlı gümüşü, Osmanlı parası. Tuğrası var. Osmanlı tuğrası. Arkasında tarihi falan da var. Altta ben bilmiyorum. Böyle. Yalan yok, dolan yok. Kendini kandırma hiç yok. Ben kendimi kandıramam ya. Öyle yalan dolan işler nasıl olacak bu iş? Önce insanın kendini kandırması lazım. Karadeniz gibi be, mübarek memleketim. Yemyeşil. Bu çıktığım alan öyle bir mineralli ki sanki elektromanyetik bir alan var yoğun. Böyle bir yer. Zaten şeymiş, volkanik. Üzerine de yerleşim olmuş. Galiba Lidya'dan başlamış, Bizans'a kadar devam etmiş yerleşim. Bizans'ta bitmiş. Yani çöp, demir çöpü, demir artıkları, küpler, yani o kadar yoğun mineraller var. Ne bileyim yani çok bunu bu iş yapan makine iyidir.
İşte söze gerek yok. Yani şöyle e, multi frekans sistem yok. yirmi megahertz, on sekiz megahertz. İşte biraz da nasip, biraz da tecrübe. Makine olsun da illa dört bin, beş binlik makineye gerek yok arkadaşlar. Sabır. En başta sabır, sonra inanç. Her şey oluyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tekrar inşallah görüşürüz.